Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte P K X'de de bu arada arkadaşlar P K X'de derdim artık galiba ama P K X'de artık oyunun ismi. Niye? Çünkü P K X'de dememiz lazım. E, Türkçe'de K diye bir a, harf yoktur. O yüzden P K X'de diye okuyoruz. Evet. E, oha. Zayıf parkurda bir kişi var. Hemen önce bu parkura gidelim. Siz de girebilirsiniz. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir dakika, ne ara... İyi de ben güncelledim ki ne ara güncelle yazısı bir daha çıktı. Bu haksızlık ama bir de bana ne, ben güncellemiştim zaten. Oh. Evet, böyle e, eğlence dolu bir parkur. Ama çok zor. Tabii kendi yaptığım tuzaklara kendim yakalanmasam daha kolay olacak. E, ka- ha, yukarıdaki bu şeye dokunmamak için bur, e, buraya geldiğinizde buradan böyle ortada değil en dipte, böyle en dipten geçmeniz lazım ki çarpmayınız. Buradan böyle geçiyoruz, gidiyoruz yani. Arkadaşlar bir dakika, benim ayağım yanlışlıkla. Neyse devam edelim. Burada bunlar devresin yok yani. Söylemedim. Şimdi aman şöyle. Ah! Ya. Neyse. Ben oraya gidip geliyorum. Evet, geldik. Şimdi bu zıplatıyor bizi ama biz zıplatmadan da çıkabiliriz. Bu arada bununla aceleci davranmamanız gerekir bu parkurda, yoksa mahvolursunuz. Bu arada ben alıştığım için güzel oynuyor. Güzel oynamıyorum diyecektim. Doğru yere ışınlandık değil mi? Hı hı, en son buradaydık. Evet, devam edebiliriz. Bu arada burada hiç böyle buraya gelip de böyle zıplama tuşuna tıklamanıza gerek kalmıyor. Çünkü buradaki yerden geçebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar buraları zırhla da geçmek çok daha kolay oluyor. Ama yani zırhla geçince bir anlamı kalmıyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü hani parkurların zor olur ve hileyle geçince de bir eğlencesi kalmaz, bir anlamı kalmaz yani. Evet. Buradan böyle hop hop buraya geçelim. Arkadaşlar son sürpriz olsun isterdim sizlere ama yine de gelince alırsınız. Bu arada niye burada güneş kapı vereceğim sorarsanız, çünkü bu parkurun devamını başka bir yere yapacağım arkadaşlar. Bu parkurun aynısını yapıp devamını yapacağım yani. Şuradan devam edecek. <coughs> Bu taraftan devam edecek. En sonunda sadece altın kupa olacak. Yani burası daha eğlenceli size. <coughs> Evet, burada ayıcıklarımız bize pamuk şeker veriyor. Burada pasta.
Buraya yatıp serinleyebiliriz vantilatör sayesinde. Burada iki de televizyon var. Burada balon. Burada yatak var. Bu arada sadece burada değil, burada da balonluklar var. Burada yatak var. Bal yatak neden böyle şeyin içine girmiş anlamadım ama. Burada gümüş kupa <laughs> sormayın. Evet, o kadar uğraştık, gümüş kupa kazandık diyebilirsiniz. Ama aslında bu parkuru hani böyle yapa yapa alıştığım için şu an hiç de kötü değil. Hatta şimdi dönebilirim geri. Burayı kessem. Koy. Şimdi arkadaşlar <coughs> asıl yerimize gidelim. <coughs> Şimdi Zeyma Luna Park'a gidiyoruz. Çok boş görünüyor. O yüzden hiç kimse Zeyma Luna Park'a gelmiyor. Hep parkur parkur seviyorlar ya. Evet, bu şekilde bekleyebiliriz. Evet, bekledim. Evet, burada geldiğimizde böyle bir şey bizi karşılıyor. Buradan çıkınca böyle bir şeyler bize üflüyor diye. <coughs> Arkadaşlar dadaram. İşte eğlenceli alanımızdayız. Burada hem Flame hem de Volt var arkadaşlar. Burada kıyafet değiştirebilirsiniz. Burada makyaj yapabilirsiniz. Ben makyajımı yaptım. Şimdi de kıyafetimi değiştiriyorum. Arkadaşlar bu kasede zırh satılıyor bir şekilde. Zırh hem de. Buradan şu taraftan zırh alabilirsiniz. Buradan da Moray zırhını alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Moray zırhı. <laughs> Ne güzel değil mi? Şaka yapıyorum orada arkadaşlar. <coughs> Yalan söyle, söylüyorsun demeyin. Yani şaka yapıyorum. Hani A V M'lerde falan. Yani Luna Parklarda öyle şeyler olmaz ama ben öyle yapmak istedim. Burası hele sormayın en alakasız alan. Böyle biriniz en yukarıya, biriniz aşağı, biriniz şuraya, biriniz şuraya, biriniz de şuraya oturabilirsiniz diye yaptım. Buradan zıplayarak istediğinizde oturabiliyorsunuz. Ben böyle oturdum mesela en yukarıda ya çıkamasam da bunu oturabildim. Yani o koyunu. Daha kolay, daha güzel çıkabiliriz. Bu arada zırhla bazılarını şöyle dene, dene, dene.
Pardon, buradan değil. Bakın böyle den, denemi de, ay konuşamadım. Bazılarınız böyle denemiyor. Ama ben böyle daha rahat yapıyorum hatta. Bazılarınız üşengeçlikten şöyle zıplama tuşuna tıklayıp şuna basıyorlar, öyle oturuyorlar. Yani üşengeçlikten size küfür etmiş olmayayım lütfen, sadece bir şey söyledim. Böyle yapıyorlar işte, hiçbir anlamı yok. Oha, havada yürüdük. Bug buldum, bug buldum, bug buldum, za bug buldum. Havada yürüme bug'ı. Bu zırhı ola, bu, da, bu zırhtan o kimde varsa o havada yürüme bug'ı yapabilir. Bakın yürüyorum havada şu an. <coughs> Bakın şimdi yürüyeceğim. La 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 la. <laughs> Evet ama eğer il, illaki ben ben bu şekilde zıplayarak yapmak istemiyorum, böyle oturmak istemiyorum diyen derseniz bilerek buraya koydum. Daha işte bunun üstüne koyardım ama yine bu sefer çıkamazdım hem. Hem de bunun üstünden çıkabilirim diye yaptım. Bir şekilde. Bakın bu şekilde havasında kalıyorsunuz. Rahat bir şekilde istediğiniz gibi otur kalk, otur, otur kalk, otur kalk, otur kalk, otur kalk yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Burada buralara pek bir şey koyamam arkadaşlar. Sadece en baş alan çok güzel. Buraya neden pek bir şey koyamadım söyle, söyleyeyim. Çünkü çok da böyle e, koyacak bir şey bulamadım. Burası halılar diyarı. Oturup da dans, dans edebilirsiniz, oturabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Böyle oturup piknik yapabilirsiniz arkadaşlarınızla sohbet etmek için. Ve oturursunuz, sohbet edersiniz, konuşursunuz diye. Burada dans alanı var. Burada biri şarkı söyleyecek. Biriniz de burada dans edeceksiniz. Biriniz burada şarkı söyleyecek. Biriniz de burada dans edeceksiniz. Biriniz burada dans edip de şarkı söyleyecek. Biriniz burada sadece şarkı söyleyecek. Biriniz, yani öyle değil de biriniz burada dans edecek. Biriniz burada şarkı söyleyecek. Biriniz de burada şarkı söyleyecek. Yani burada dans etmesinin nedeni böyle dans edip de prova yapmak, yani size göstermesi. Siz ona, ondan bakarak dans edersiniz. Dans bilmeyenler, bilmeyenleri de düşünün. Şimdi burayı en sona sakladım. Bu arada siz bazılarınız gelince böyle zırhla çıkmaya çalışabilirler arkadaşlar. Ama zırhla kaç çıkınca sürprizi bozulacak arkadaşlar. O yüzden size bu videoda söylemek isterim. Ee, kesinlikle gitmenize gerek yok oraya. <coughs> Şimdi ben zırhımı giyip de gideceğim. <coughs> Çünkü gerçekten bu şekilde çok hızlı oluyor.
Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Aa dur, pastane alanını göstermedim. Yorumlansın. Size bir şey söyleyeyim mi? Buraya geldikten sonra çok pişman olabilirsiniz. Evet, burada pamuk şekerci amcalarımız var. Burada donutlar falan var. Burada pasta var, donut var, pasta var. Burada bir tane de daha pasta var. Burada e, şey şeker aromalı şeker var. Tabii ki <coughs> arkadaşlarım. Ah, dur. Şeker, şeker çıkarmamışız. Yok, şeker burada. Ay, içiyormuş. Arkadaşlarım, size bir şey söyleyeyim mi? E tabii ki benim e, şey alanımda, yemek alanımda ben petleri de düşündüm. Petleri de yemek alanı yaptım. Arkadaşlar bu arada şu tarafları göstermeyin. Burada ocak var. Burada böyle bir şey var. Burada e, el yıkama alanımız var. El yıkama alanımızda sarı su akıyor. Bilmiyorum neden. Artık mavi ama. Bu sarıyı kapatmak için mavi su koyuyorum içine hep arkadaşlar. Ama su boşuna kalıyor. Burada böyle bir ıı, mikrodalgamız var. Burada da mikrodalgamız var ama bu patlamış mısır veren mikrodalga. <coughs> Burada da öylesine bir düz bir ocak var. <coughs> Müşteriler burada geliyor, oturuyor, bekliyor yemekleri verilmesini. Burada yiyebiliyorlar, yiyorlar yani. Veya A V M'ye gezerek yiyorlar. Patlamış mısırlarını falan alıp da arkadaşlar. Burada bu arada şunlar basan televizyon. Buraları karşıdan izleyerek oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli. Bura, bu arada arkadaşlar buraya oturup da böyle e, göz maskesi takıp da böyle yarışma falan yapıyor. Ben buraya biraz A V M'lerdeki oyun alanlarını yapmış gibi hissediyorum. Aslında Luna Park değil de biraz saçma oldu, özür dilerim. Burası arkadaşlar hayvanlarımızı şöyle bir yere yatırabilirsiniz. Bir ikincisi bu alan bulut alanı. Bu bulut alanı çok pofuduk bir yerdir. Buraya oturup eğlenebilirsiniz. Şimdi şekerimizi çıkaralım. Ay bir şey göstereceğiz. Bir e, şey alanımı, yemekhanemi göstereceğim diye her yeri göster maşallah. <coughs> Evet, en son şuradaydık. Şu şey, şu pamuk şekercinin üstüne çıkınca daha hoşuma gidiyor. Evet, gelince pişman olacaksınız. Burayı bu arada daha tamamen hazırlamadım. Buraları da hazırlayacağım. Ama siz girince görebilirsiniz. Ya girebiliyorsunuz yani hazırlamadan da. Evet, burada böyle bir <laughs> robotikimiz var. Robotikimiz. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Temizliyor alanımız.
Oha! Bu robot böyle yapabiliyormuş. Yeni bir şey yapmışlar arkadaşlar robota. Bu böyle yapabiliyor artık. Bu arada havada şöyle bir bal kabağı şey var. <coughs> Burada bir şeylerimizi koymak için bir alan var ve arkadaşlar benim Luna Park'ım ücretsiz olacak diye bir şey yok. Herkes Luna Park ücretini <coughs> Luna Park yapan her hiç kimse Luna Park ücretini yap, yani yapmamış. O zaman hiç gerçekçi olmuyor. Arkadaşlar burada karşıda biri geliyor, burada bekliyor, diğeriniz de buradan para ödüyor, alıyor, şuraya kart koyuyor. Yani siz şu an buraya gelince pişman olacaksınız. Hem sürpriz kaçacak hem de pişman olacaksınız. O yüzden en iyisi her yere en son her yeri gezip de en son oraya gitmek. Ama tabii sizin kararınıza bağlı. Benim en çok sevdiğim alan burası. Niye bilmiyorum hiçbir şekilde. <coughs> Evet, şimdi çıkabiliriz. Ya da burada sonlandıralım mı? Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Hoşçakalın ve mutlu kalın. Bay bay.